Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Mutluluğun Algoritması kitabına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. İkinci kısım. Şu anda buradasınız. Büyük yanılsama. Büyük yanılsamalar. Büyük yanılsama bizi karmaşa hallerinin içine çeker ve dünyayı anlamlandırma yeteneğimizin önünde engel teşkil eder. Hayat bir mücadeleye dönüşür. Mutluluk denklemini çözme girişimlerimizin çoğu başarısız olur. Çünkü biz yanılsamaları girdi olarak kullanırız. Dünyanın gerçek yüzünü anlayamayız ve hayatın neden bu kadar acımasız olduğunu sorgularız. Bu yanılsamaları gördüğümüzde ise üzerimizden bir yük kalkar. Vizyonumuz netleşir ve mutluluk bize sık sık uğrayan bir ziyaretçi haline gelir. Kafanızın içindeki o küçük ses. Dinleyin. O sesi duyuyor musunuz? Kafanızın içinde gelen o sesi bir dakika kadar okumayı bırakın ve sessizliğin tadını çıkarmaya çalışın. Sonra bu anın ne kadar sürdüğünü gözlemleyin. O ses kafanızın içinde ne kadar zaman sonra belirip size gün içinde yapmanız gerekenleri fısıldadı. Yolun köşesinde karşılaştığınız kaba insanı hatırlattı ve uzun süredir beklediğiniz terfiyi alamayacağınızı söyleyip sizi endişelendirdi. O sesi dillendirdikleri kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Ama sonu bir türlü gelmeyen gevezelik maalesef hepimizin ortak noktasıdır. O ses bizi henüz yaşanmamış şeyler için endişelendirir, küçümser, disipline etmeye çalışır, bizimle tartışır, kavga eder, bizi eleştirir, başkalarıyla karşılaştırır ve bunları yaparken nefeslenmek için bir an bile durmaz. Her günümüz onun konuşmalarını dinleyerek geçer. Kafanızın içinde bir ses sahip olmak normaldir ancak bu iyi bir şey olduğu anlamına gelmez. Bu sesin sebep olduğu mutsuzluğu, acıyı ve kederi görmezden gelemeyiz. Öyle değil mi?
Bu sesi daha iyi anlamaya çalışmak için bu konu üzerinde biraz zaman geçirmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Önce en temel unsurdan başlayalım. Konuşan kişi kim? O ses siz misiniz? Kendinizle mi konuşuyorsunuz? Konuşmayı yapan kişi sizseniz neden kendinizle konuşma ihtiyacı duyuyorsunuz? O ses siz değilsiniz. Hayatınızı sonsuza kadar değiştirecek güçte bir şey varsa o da sizinle konuşan sesin size ait olmadığı gerçeğinin farkına varmaktır. Bir dakika kadar bunun üzerine düşünün. Aslında o kadar basit ki bir kanıt sunmaya bile gerek yok. Algı için bakış açısı ön koşuldur. Bir şeyi gözlemlemek için onun dışında olmanız gerekir. Gezegenimizi dışına çıkamadığımız sürece görmemiz mümkün değildir. Dünyayı sadece astronotlar bize fotoğraflarını gönderdiğinde görebiliriz. Kendi gözlerinizi göremezsiniz. Çünkü gözlerinizin sizin görmeye yarayan parçanızdır. Aynada size geri yansıyan görüntü sadece bir yansımadır. Kendi gözleriniz değildir. Radyoda konuşan birini duyabiliyorsunuz diye konuşan kişi siz mi oluyorsunuz? Benzer şekilde kafanızın içinde konuşan sesi algılayabilmeniz için sizin ve sesin iki ayrı mevcudiyet olmanız gerekir. İkna olmadınız mı? O halde bir de şu açıdan düşünün. Birkaç saniyeliğine düşünmeyi bıraktığınızda ne oluyor? Bunu hepimiz zaman zaman yaparız. Bu o kısa anlarda var olmayı bıraktığınız, artık siz olmadığınız anlamına mı geliyor? O zaman sessizliğin tadını çıkaran kişi kim? Cevap çok açık. Sizsiniz. Gerçek siz. Sabah gözlerinizi açtığınızda düşünce rüzgarı başlamadan hemen önce yaşanan o kısa anda çalar saate bakan kişi kim? Düşünce devreye girmeden ve size gününüzü anlatmaya başlamadan önce dışarıda parıldayan güneşi fark eden kişi kim? Bunun cevabı da çok açık. Günün geri kalanında kafasının içindeki o küçük sesin sonu gelmeyen gevezeliğini dinlemek zorunda kalan kişinin ta kendisi. Bu kavram bu sesin kim olduğunu tartıştığımızda yani kısa bir süre içinde netlik kazanacak. Ama şimdilik gerçek çok basit. Çok önemli. Kafanızın içindeki o küçük ses siz değilsiniz.
Bu nokta basit gözükse de düşüncelerinize yaklaşım şeklinizde devrim yaratacak niteliktedir. Modern kültür mantığa ve düşünceye fazla değer biçen bir yapıya sahiptir. Kendi varlığımızı düşünceyle aynı kefeye koyacak kadar ileri gittiğimiz bile olur. René Descartes'in meşhur düşünüyorum, düşünüyorum, öyleyse varım sözü beyin egemen Batı kültüründe fazlasıyla kabul görmüş durumdadır. Peki ama bu gerçekten doğru mudur? Eğer düşüncelerinizden ibaret olduğunuzu düşünürseniz kendinizi onlarla özdeşleştirirsiniz. Bir başka deyişle eğer terbiye sınırları dışında kalan bir düşünceniz varsa terbiyesiz bir kişi olduğunuzu düşünebilirsiniz. Anlıyor musunuz? Ama terbiyesiz düşünceler terbiyesiz bir insana karşılık gelmez. Terbiyesiz düşünceler en basit haliyle değerlendirmeniz için önünüze sunulmuştur. Bu beynin yaptığı bir şeydir. Bu düşüncelerle ne yapacağınız size bağlıdır. İtaat etmek zorunda değilsiniz. Siz düşünceleriniz değilsiniz. Bunu anladığınızda hepsinden daha derin olan yanılsamanın farkına varacaksınız. Düşünce yanılsaması, düşüncelerinizden ibaret değilsiniz. O düşünceler size hizmet etmek için var. Bu durumda Descartes'in sözü şöyle olmalı. Unutmayın. Varım, öyleyse düşünüyorum. Peki ama o ses siz değilseniz kim? Bu durum çizgi filmlerde sol omuzdaki küçük şeytan ile sağ omuzdaki küçük meleğin arasında geçen tartışma şeklinde tarif edilir. Her ikisi de omuzunda oturdukları kişinin kulağına kendi gündemini fısıldar. Eckhart Tolle Yeni Bir Dünyada bu sesi düşünür olarak tanımlar. Bazı dinler bu sesin sinsi planları için zemin arayan şeytana ait olduğunu düşünürler. Bazıları onu fısıldayan ya da refakatçi isimleriyle anarlar. Bu sesin küçük bir ikna edici güç olmadan yapamayacağınız şeyleri gerçekleştirmeniz için sizinle konuşmaya çalışan ayrı bir mevcudiyet olarak tanımlanması ise tüm bu isimlerin ortak noktasıdır. Bir arkadaşım kafasının içindeki sese Becky şeklinde hitap ediyor. Ona bunun nedenini sorduğumda bana bu ismin lisede hiç sevmediği bir kıza ait olduğunu söyledi ve Becky'nin onu okulda istemediği şeyleri yapmaya zorladığını ekledi. Lütfen kendinizi özgür hissedin ve kafanızın içindeki sese istediğiniz ismi takın. Bu sesin gerçek doğası sohbetimizin geri kalanında yer bulmayacak. Önemli olan bu sesin var olduğunu anlamanız, size ait olmadığını kabul etmeniz ve ne şekilde davrandığınızı kavramanızdır. Ben bu sese beyin ismini vereceğim. Çünkü aslında gerçek olan şey budur. 200 milyar nöron ve bu nöronların arasındaki trilyonlarca bağlantıdan oluşan beyin gezegendeki en karmaşık mekanizmadır. Her bir nöron küçük bir bilgisayar olarak düşünüldüğünde beynimizin tüm interneti oluşturan bilgisayar ve cihazların sayısından 30 kat daha fazla nörona sahip olduğu söylenebilir. Beyin duyularınızla koordinasyon kurar, kas işlevlerinizi, hareketlerinizi, eylemlerinizi ve tepkilerinizi kontrol eder. Karışık analizler, matematiksel hesaplar ve mantık konusunda çok başarılıdır. Ama aynı zamanda sizi mutlu olmaktan alıkoyan, sonu gelmeyen olumsuz bir gevezeliği de vardır. Beyin bize verilen en değerli enstrümandır. Ancak bir kullanım kılavuzu olmadığı için çok azımız onu doğru şekilde kullanmayı öğreniriz. Dünyanın en hızlı spor arabasının size verildiğini ve bu arabanın kullandığınız tek kısmının ses sistemi olduğunu hayal edin. Bu sizin için ne kadar büyük bir israf olurdu. Öyle değil mi? Ya da spor arabayı bir araziye çıkardığınızı, arazi kullanımına uygun olarak üretilmediği için arabanın burada sıkışıp kaldığını düşünün. Ya da daha da kötüsü, araba yarışçısı olarak eğitim almadığınız halde arabayı deli gibi kullanarak hem kendinize hem de etraftaki insanlara zarar verdiğinizi farz edin. Bu hataların üçünü de beynimizi kullanırken yaparız. Beynimizi yanlış fikirler için kullanırız. En iyi olan yeteneklerinden istifade etmeyiz ve düşüncelerimizle kontrolden çıkmasına izin veririz. Hem kendimizin hem de başkalarının hayatını mahvetmesine müsaade ederiz. Bundan daha iyisini yapabiliriz ama önce beynimizin neden bu şekilde kullandığımızı anlamamız gerekiyor. Bu karmaşık mekanizmanın neden bu kadar çok konuştuğunu kavramak için beyin hiçbir şekilde konuşmadığı zaman geri dönelim. Geri dönelim ve yeni doğmuş bir çocuğa gözlemleyelim. Kelimeleri bilmediğimiz dönemde beynimiz sessizlik içindedir. Öylece yatıp etrafı gözlemler ve dünyayla etkileşim kurarız. Yaşımız ilerledikçe Yaşımız ilerledikçe ebeveynlerimizin bir takım mesajlar iletmek için kelimeleri kullandığını fark ederiz. Biberon, mama, bez, banyo, bu kelimeleri tekrar ettiğimizde övgüler alırız. Dolayısıyla her şeyi ismiyle çağırma yeteneğini geliştiririz. Kelimeler anlamak ve bilgiye iletişim kurmak için tek yöntemimiz haline gelir. Bazı şeyleri anlamlandırmamıza yardımcı olması için gözlemlediklerimizi aktarmaya başlarız. Çocukken bunu yüksek sesle yaparız. Bu durum sosyal olarak uygunsuz hale geldiğinde ise mevcut aktarımı içe yöneltiriz. Ve bu içe aktarım o an itibariyle bir daha sona ermeyecek şekilde başlamış olur. 1930'lu yıllarda Rus psikolog Lev Vygotsky içsel konuşmaya larinksteki küçük kassal hareketlerin eşlik ettiğini gözlemledi. Bundan yola çıkarak içsel konuşmanın sesli konuşmanın içselleştirilmesi yoluyla geliştiğini savundu. 1990'lı yıllarda nörologlar bu bakış açısını doğruladılar. Beynin sadece yüksek sesle konuştuğumuzda değil, içsel konuşma esnasında da aktif olan sol inferior frontal beyin kıvrımları gibi alanlarını göstermek için nöro görüntüleme tekniğini kullandılar. Kafanızın içindeki o ses konuşmakta olan beynimizin sesi ve bu sesi duyan tek kişi sizsiniz. Artık kimin konuştuğunu biliyoruz. Peki ama beynimiz neden konuşuyor? Tıpkı diğer organlar gibi beynimiz de spesifik bir işlev sergilemekle görevlidir. En temel görevi ise bedenimizin güvenliğini ve hayatta kalmasını sağlamaktır. Bu görevin bir kısmı siz farkında dahi olmadan gerçekleşir. Eğer gözleriniz bir arabanın son hızla size doğru ilerlediği bilgisini alırsa beyniniz bacaklarınıza harekete geç talimatı verir. Tehdidin bir refleksten daha fazlasını gerçekleştirdiği zamanlarda beyin adrenalin salınımını tetikler. Böylece savaş ya da kaç tepkisi için hazır olursunuz. Tüm bu hayatta kalma tepkileri doğaları gereği mekaniktir. Sizin herhangi bir bilinçli tercih yapmanıza gerek kalmadan gerçekleşir. Çok etkileyici Beyin sizi olası bir tehditten uzak tutmak için önceden plan yaptığında düşünce ekstra, ekstra bir koruma katmanı eklemek için devreye girer. Bir kaplanın saklanıyor olabileceği her mağarayı, ağacı ya da kayayı değerlendirir. Siz olağanüstü bir manzaraya bakarken beynin ilk işi rahatlayıp manzaranın tadını çıkarmak değil, güvenli olmayan ve tehdit oluşturabilecek herhangi bir noktayı düşünmek olur. Beyin aynı zamanda uzun süreli tehlikeleri düşünmeye de programlıdır. Bu yüzden kış için plan yapar. Yavrularımızı korumak için barınak sağlar ve ters gidebilecek sayısız noktanın her birini durmaksızın analiz eder. İnsanlığın ilk yıllarında dış tehditler etrafımızı sardığında beyin işlevselliğinin her iki formu hem bireylerin hem de insan türünün hayatta kalması için fazlasıyla önem taşıyordu. Korku bizi hayatta tutuyordu ve beynimiz tamamen iş başındaydı. Refleksler için bize danışmıyordu. Ki bugün hala danışmaz, sadece yapması gerekeni yapar. Aciliyet teşkil etmeyen tehditlere yönelik kararlar söz konusu olduğunda ise beynimiz iki farklı yaklaşım kullanarak sorunu daha etraflıca ele alır. Bu yaklaşımlardan ilki sezgisel ve hızlıdır. Diğeri ise yavaş ve tedbirlidir. Sonuçta ortaya aşağıdakine benzer bir diyalog çıkar. Her ahbap kaplan tarafından parçalanan şu havalı çocuğu Tommy'yi hatırlıyor musunuz? Bunun bizim de başımıza gelmesini istemeyiz, değil mi? Hayır, istemeyiz. Güzel, güzel. Şuradaki ağacı görüyor musun? Kaplan Tommy'nin sırtına o ağaçtan atlamış gibi gözüküyor. Yolumuza buradan devam etmek yerine nehir kıyısından yürüyelim, olur mu? Hayır. Ormanın içinden daha hızlı gideriz. Nehir kıyısında avlayabileceğimiz hiçbir şey yok. Bak, ahbap Jessica gece mağaraya geri dönmüş olacak. Burada parçalara ayrılmaktansa orada onunla olmayı tercih ederim. O yüzden bugün nehir kıyısından yürüyelim. Evet Jessica, tamam. Bu tarz bir diyalog beynin mümkün olan en iyi karara ulaşmak için yaptığı girişimdir. Nobel Ekonomi Ödülü sahibi Daniel Kahneman bu sürece çok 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 satan Hızlı ve Yavaş Dönüşüm isimli kitabında şahane bir şekilde açıklar.
Kahneman iki düşünce şekli arasındaki dikotomiyi şöyle ele alır. Sistem 1 hızlı, içgüdüsel ve duygusal, sistem 2 ise daha yavaş, daha temkinli ve daha mantıklı düşünce şeklidir. Kahneman kitabında sistem 1 tarafında yapılan ve sistem 2 tarafında düzeltilen <laughs> hata örneklerini ya da hızlı, hatalı kararları aktarır. Sizi zaman zaman kafanızın içinde iki ses duymaya sürükleyen şey bu iki sistemin varlığıdır. Bunlar sadece gündemdeki konuyu kafanızın merkez noktasında tartışarak farklı perspektiflerle ve değişen beceri gruplarıyla ele alan iki farklı düşünce şeklidir. Yani delirmiş değilsiniz. Gülümseyebilirsiniz. Patron kim? İnsanlığın ilk ortaya çıkışından beri beyinlerimiz varlığımız konusundaki tüm sorumluluğu üstlenmiş durumda. Hayatta kalmak ilk zamanlarda çok hassas bir konu olduğu için beynimizi mutlak, mutlak liderimiz olarak kabul ettik. Peki ama bu durum günümüzde hala geçerli mi? Beynimizin bazı şeyleri kusursuz şekilde yaptığına şüphe yok. Ama ona her şeyi ölçüp tartma özgürlüğü de verilmeli. Beyin refleksleri ve mekanik işlevleri yönetirken bunu düşünmeden yapar. Bu tüm hayati işlevler için geçerlidir. Düşünce bunun tamamen dışında kalır. Akciğer, salgı bezleri, kalp, karaciğer ve diğer organlar beyin tarafından mekanik şekilde yönetilir. Ama bilinçli düşüncenin bir sonucu değildir. Bu organlar üzerinde saatlerce düşünmezsiniz ya da işlevlerini komuta etme gibi bir yeteneğiniz yoktur. Eğer beynin bunları kontrol etme izni olsaydı çok büyük hatalar yapabilirdi. Örneğin büyük bir duygusal acı anında mantıklı görünen bir karar verip kalbinizin düğmesini kapatabilir ve hayatınızı sona erdirebilirdi. Neyse ki düşünce her zaman en iyi sonuçları üretmediği için bu özellik tasarımımızda mevcut değil. Unutmayın, bir şey ne kadar önem taşırsa aralıksız düşünce bunun o kadar dışında kalır. Bunu daha önce hiç fark ettiniz mi? Öyleyse şimdi ne söyleyeceğimi tahmin edin. Mutluluk gerçekten çok büyük önem taşır. Peki neden? Bazen düşüncelerimizin bizi sınırlamasına ve mutluluktan yoksun bırakmasına izin veririz. Mekanik işlemler söz konusu olduğunda beynimizi mutlak liderimiz olarak kabul edin ama düşünce konusunda kontrol tamamen sizin elinizde olmalı. Beyninizin görevi düşünmeniz için size mantık üretmektir. Düşünceler önünüze sunulduğunda kim kimin içinde çalışıyor sorusunu asla gözden kaçırmamalısınız.
Unutmayın, patron sizsiniz. Seçimi siz yapmanız gerekir. Bu beyninize ne yapacağını söylemek anlamına gelir. Bunun tersi doğru değildir. Beyninize her zaman neye odaklanacağını söyleyebilirsiniz. Tıpkı şu anda bu sayfadaki kelimelere odaklanmasını söylediğiniz gibi sadece dizginleri elinize almanız ve patron gibi davranmanız gerekiyor. Descartes'in sözünü bu defa da şu şekilde değiştirelim. Unutmayın, varım öyleyse beynim düşünüyor. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz verdiniz. Hepiniz benim için önemlisiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.